Check, okay. Afrika drill, paprika stil. Gençliğim gider gelmez hiç geri. Yaptığın hatalar önemli değil. Renk katarlar sıkıntı değil. 2004 model Amen Tuğbak. Dostlar yılan, ben tarantula. Gözler yalan, ben doğrusuyla. İster kalsın yan usturayla. Durdursun durdurabilen varsa sustursun susturabilen. İşler dümenden olmasa dönmez. Neden hiçbirinizi yolunda görmem. Sordum kendine beş kere keke, çok yordu beni bu keşkeler. Neden sordun mu kendine hiç, bedel ödenmeden yazılmaz deftere. Bir ara kırdık kafayı b**den ama geçtik yine kes.
Bırakacağım.
Ya bir tanesini alacağım. Çık, bir tanesini daha alacağım. Ama bura çok kalabalık. Atladım.
Oğlum sen PD kıyafeti giysene. Bak ben diyorum abi, bu çocuk sürmesin.